Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel. Arkadaşlar, bütün Mini Kent izleyicileri, hepiniz bu sabah da Mini Kent'e hoş geldiniz. Bu sabah Mini Kent'i Tanrımıza tapınarak açmak istiyoruz. Bu sabah beraber Tanrımıza tapınmak istiyoruz ve ardından yine çok şey yapacağız. Ama en önemli şey Tanrımıza tapınmak, Tanrımızı övmek, onu müziklerle beraber hatırlamak her an, her saniye onu düşünmek ve kalbimizin kapılarını İsa Mesih'e açmak arkadaşlar. Aslında bu ilahinin sözlerinde İsa durur kapıda, İsa vurur kapıya böyle söylüyor. Ama minik dostum, sen bu bahsettiğim kapı gerçekten evinin kapısı olmayabilir. Bizim her birimizin kalbinde küçücük kapıcıklar var ve biz yüreğimizi hangi düşünceyle, hangi duyguyla doldurursak evimizin kapısını ona açmış oluyoruz. Eğer bizler kalbimizi İsa Mesih'le doldurursak bütün gün boyunca ona kalbimizin kapısını açık tutmuş oluruz. Minik dostum, eğer bugün sen de böyle hissediyorsan ve İsa Mesih'e kalbinin kapılarını açmak istiyorsan o zaman lütfen sen de bana eşlik et. Bugünkü ilahimizin adı İsa Durur Kapıda. Haydi bakalım başlayalım. İsa durur kapıda, İsa vurur kapıya, bana aç, bana aç, mutluluk vereyim sana. Tekrar. İsa durur kapıda, İsa vurur kapıya, bana aç, bana aç, mutluluk vereyim sana. İsa durur kapıda, İsa vurur kapıya, bana aç, bana aç, mutluluk vereyim sana. Minik dostum, İsa Mesih'e kalbinin kapılarını açık tutarsan o sana her zaman sevinç, cesaret, esenlik verecektir. O zaman benden sana tavsiye, kalbini kapılarını gün boyunca İsa Mesih'e açık tut. Şimdi beraber Ege'ye gidiyoruz. Ege'yi izleyip şaşırıyoruz ve ardından Nur ablan tabii ki yine ne yapacak? Miniken de seni bekliyor olacak.
Nijerya'nın kırsal bölgelerinde hamile kadınlar salyangoz yiyor. Çünkü böylece doğacak bebeğin daha sakin mizaçlı olacağına inanıyorlar. Tuz aslında saydamdır ama minik taneler üzerine gelen ışığı gelişigüzel yansıttığı için gözümüze beyaz görünür. Aynısı kar taneleri için de geçerlidir. Tavuk yumurtası yumurtlama kanalına girmeden önce küre şeklindedir. Tavuğun yaptığı büzüşme hareketiyle kanalda ilerlerken şekli koniye dönüşür. Uçaklarda verilen yemeklerin insana lezzetli gelmesi zordur. Çünkü o yükseklikte tat alma duyumuz yüzde yirmi ila elli arasında azalır. Bilinen en yüksek sesli patlama bin sekiz yüz seksen üç yılında gerçekleşti. Krakatau volkanı patladığında sesi beş bin kilometreden duyulmuştu.
Arkadaşlar, sizlere kısaca bu az önce söylediğimiz ilahinin sözlerinden biraz daha bahsetmek istiyorum. Çünkü normalde aslında genelde büyüklerimizden şöyle duyabiliriz, pastörlerimizden, anne babalarımızdan İsa Mesih'i hayatımıza davet etmek diye. İsa Mesih her zaman evet bizimle beraber ama aynı zamanda İsa Mesih bizim hayatımıza zorla girmez, öyle değil mi? Çünkü birine bir şeyi zorla yapmak iyi bir şey değildir ve bizim Tanrımız iyilik Tanrısı olduğu için hayatımıza zorla tabii ki de girmiyor, öyle değil mi? Peki İsa Mesih ne yapıyor arkadaşlar? Bence her sabah bizim ona dua etmemizi bekliyor. Bizden, bizim ondan yardım istememizi bekliyor. Gün boyunca günümüz nasıl geçecek o günkü düşüncemize göre, bunun için İsa Mesih'ten yardım istememizi bekliyor. Eğer hayatımızda bir zorluk varsa, bir stres varsa ya da bir sevinç varsa bunun için Tanrımıza şükredebiliriz. Bunun için Tanrımıza teşekkür edebiliriz minik dostum. İşte bu yüzden aslında İsa Mesih bizim onu hayatımıza davet etmemizi bekliyor. Peki İsa Mesih'i hayatımıza nasıl davet ederiz? Tabii ki her an, her saniye onu düşünerek, eğer hayatımızda mutlu bir şey olduysa ilk ona gidip dua ederek, hayatımızda üzgün bir şey olduysa ona gidip özür dileyerek ya da hayatımızda bir sorun varsa çözmek için ondan yardım isteyerek. Yani minik dostum, aslında bizim Tanrı'dan her an yardım istememiz, onunla sürekli iletişimde olmamız gerekiyor. Çünkü ancak bu şekilde İsa Mesih'i hayatımıza davet etmiş ve kalbimizin kapılarını İsa Mesih'e kocaman açmış oluyoruz. Evet minik dostum, şimdi sırada yine çok güzel bir bölüm var. Hep beraber müzikli bahçeye gideceğiz. Tapınmaya devam edeceğiz. Ve tapınmanın ardından Nora ablam burada Tanrı'nın sözünde seni bekliyor olacak.
Selam arkadaşlar.
Selam.
Ben ve Marakasito
Ben ve Gitarito.
yine karşınızdayız arkadaşlar.
Ben bu isimleri çok sevdim.
Ben de bu isimleri çok sevdim gerçekten. Sormuştuk e, arkadaşlarımıza da ama e, onlar da fikirlerini belirttiler. Biz de isimlerini böyle koymaya karar verdik.
Evet.
Evet.
Neydi?
Marakasito.
Ve Gitarito. Biraz uzun.
Memnun oldum Gitarito.
<laughs>
<laughs> Tamam, o zaman yavaş yavaş yine ilahi söyleyeceğiz tabii ki.
Tamam. Bugünkü ilahimizin adı İsa bu şarkıyı koydu kalbime.
Süper. Hadi başlayalım.
Başlayalım mı? İsa bu şarkıyı koydu kalbime. İsa bu şarkıyı koydu kalbime. Kimse alamaz bu sevinç şarkımı. Bu şarkıyı kalbime İsa koydu. Uyumlu yaşamamızı öğretti. Uyumlu yaşamamızı öğretti. Başka yüzler, başka diller bütünleşti. Uyumlu yaşamayı o öğretti. Aile olmayı o bize öğretti. Aile olmayı o bize öğretti. Sevgisiyle birbirimizi sevmeyi İsa bizlere verdi. Bu aileyi İsa kederi coşkuya çevirdi. İsa kederi coşkuya çevirdi. Gözyaşlarımı silince sevinç geldi. İsa keder yerine coşku verdi.
Coşku.
Woo! Ne kadar harika bir şarkı değil mi?
Hey! Selin, evet İsa bize e, keder yerine coşku verdi. O zaman şak!
Evet.
Hey, yaşasın!
Şükrediyoruz Rabbe bu sevinç için, bize verdiği mutluluk için, değil mi?
Evet, gerçekten ona hamd ediyoruz ve e, sevincimizi sürekli bize her gün yeniden vermesi için dua etmeye devam ediyoruz.
Evet, evet.
O zaman ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için tekrar.
Gitarito'ya da çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Gitarito'ya.
Ben onu söyleyemediğim için tekrarlayamıyorum. Marakasito muydu?
Evet, Marakasito.
Tamam, <laughs> öğreneceğim yavaş yavaş.
Evet, o zaman
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Minik dostum, Tanrı'nın Sözü bölümündesin. Bugün seninle beraber yine Tanrı'nın Sözü hakkında harika bir öykü dinleyeceğiz. Bugünkü hikayemizin adı Sağlayan Tanrı. Evet, Tanrımız her an bizim için iyi şeyler sağlar. Bizim için güvenlik sağlar, sevinç sağlar, yiyecek, kıyafet sağlar, ev sağlar, sağlık sağlar ve tabii ki bunların hepsinden en önemlisi de bizim için kurtuluş sağlar. Ama bugün beraber Tanrımızın sağlayıcılığı hakkında konuşacağız ve bugün bir öykü okuyacağız ki bu öykünün adı Tıka Basa Doymak. Demek ki Tanrı birilerine böyle bolca yemek sağlamış. Bence bununla ilgili bir hikaye okuyacağız bugün. Eğer hazırsan haydi bakalım başlayalım minik dostum. Bakalım bu öykünün acaba içinde bizi neler bekliyor? Bir zamanlar beş bin yorgun, aç ve muhtemelen sinirli insan bir tepelikte oturmuş yemek yiyorlardı. Sen de acıktığın zaman kim bilir ne kadar sinirli olabiliyorsun. Bir düşün bakalım karnın zil çalarken kim bilir ne kadar büyük bir heyecanla yemek yemeyi bekliyorsun, öyle değil mi? O gün İsa'yı dinlemek için toplanmışlardı. Kahvaltıdan önce gelmiş, bütün sabah, bütün öğlen ve akşam yemeği saatinden sonrasına kadar kalmışlardı. Kimse aslında o kadar uzun zaman kalmayı düşünmemişti. Ama işte İsa'yı dinlemek öyle bir şeydi. Zamanın nasıl geçtiğini fark etmezdi hiç kimse. İnsanlar saatler boyunca İsa'yı dinleyebilir ve o gün aynen böyle yaptılar. Çünkü insanlar saatler boyunca hiç sıkılmadan, bıkmadan sanki en sevdikleri şarkıyı dinlerlermiş gibi İsa Mesih'i dinleyebilirlerdi. Onun öyle bir sesi vardı. Ama yanlarında yeterince yiyecek getirmemişlerdi. Kalkıp da bir yerden paket servis alabilecekleri bir yer de yoktu. Ayrıca tabii ki o zamanlar böyle bir şey yoktu, böyle bir teknoloji yoktu. Evine ya da oturduğun yere yemek söyleyemezdin. Peki ne yapacaklardı şimdi? İsa'nın arkadaşlarının aklına bir fikir geldi. Herkesi evine gönderin de orada yemek yesinler diye düşündüler. İsa, yo gitmelerine gerek yok dedi. Siz onlara yiyecek bir şeyler verebilirsiniz. İsa kente kadar gidip herkes için yiyecek satın almalarını mı istiyordu yani? İsa'nın arkadaşları paniklediler. Ama yeterince paramız yok ki. Elinizde yiyecek ne var peki? Diye sordu İsa. Bir bakın bakalım ne kadar yiyecek var elinizde.
Kalabalığın içinde küçük bir çocuk vardı. Annesi o sabah yanına biraz yiyecek koymuştu. Tıpkı sizin anne babalarınız gibi. Çocuk çantasındaki yemeğe baktı. Beş parça ekmek ve iki tane balık vardı. Yani çocuğa yetecek kadar. Çok fazla değildi aslında. Yani beş bin kişiye yetmeyeceği kesinlikle belliydi canım. İmkansız. Bir, bir annenin ta sadece çocuğuna yemesi için koyduğu ekmek ve balık sence yeterli olur muydu? Ama elinde bu kadar vardı. Ne yapabilirdi ki? Bende bir şeyler var diye seslendi. İsa'nın arkadaşları çocuğun elindeki yemeği görünce güldüler. Bu yeterli değil ki dediler. Bu yemekle kim doyacak? İsa, baksana ne kadar az yemek var dediler. Ama yanılmışlardı. İsa çocuğun elindeki miktarın önemli olmadığını biliyordu. Çünkü İsa Mesih mucizelerin tanrısıydı. Tanrı onu yeterli hale getirecekti. Hem de yeterden de daha fazla. İsa çocuğa, bana yemeğini getirir misin dedi. Böylece çocuk İsa'ya yemeğini verdi. İsa çocuğa göz kırptı ve kulağına, şimdi izle bakalım neler olacak dedi. O kadarcık yemekle İsa nasıl herkesi doyuracak dediler. Dalga geçtiler hatta. İsa'nın arkadaşları, onlar aynı zamanda bunun imkansız olduğunu düşünüyorlardı. Yani bütün insanlar ve İsa'nın arkadaşları bile bunun imkansız bir şey olduğunu düşünüyorlardı. Ama İsa okyanusları, tüm balıkları yaratan kişiyi tanıyordu. Tanrımızı, Baba Tanrı'yı. İsa başlangıçta hiçlikten her şeyi yaratan kişiyi tanıyordu. Öyle birisi için böyle bir şey ne kadar zor olabilirdi ki? İsa çocuğun elindeki yemeği aldı ve göklere baktı. Babasına teşekkür etti. Sonra da İsa yemeği arkadaşlarına uzattı. İsa'nın arkadaşları yemeği dağıtmaya başladı ve ne oldu biliyor musun? Çok garipti. Ne kadar koparıp dağıtsalar da hep daha fazla vardı. Daha fazlası, daha fazlası. İnanmayacaksın ama beş bin kişiye yetecek kadar. Minik dostum beş değil, beş yüz kişi değil, tam beş bin kişiden bahsediyorum. Herkes istediği kadar yedi, bir daha aldılar, bir daha aldılar, bir daha aldılar. Tıka basa doyana kadar yediler. Buna rağmen arta kalan yemek bile vardı.
İşte İsa bunun gibi bir sürü mucize yaptı. İnsanların mümkün olmayacağını düşündüğü şeyler yaptılar. Ama sen ve ben, bizler İsa Mesih'in mucizelerin tanrısı olduğunu çok iyi biliyoruz. İşte bu yüzden aslında Tanrımız her şeyi sağlar ve bize bunu bilmek bizim için çok büyük bir rahatlık ve sevinçtir. Çünkü bizim Tanrımız başka insanların inandığı başka şeylere benzemez. Bizim Tanrımız gerçekten sağlayan Tanrı'dır. Bizim Tanrımız bizi hiçbir zaman aç bırakmaz. İmanla dua ettiğimiz zaman bizim Tanrımız hiçbir zaman bizi yalnız bırakmaz. Bizim Tanrımız hiçbir zaman bizi korkuların arasında bırakmaz. Biz ona seslendiğimiz anda her an bizim yanımızda olur. Minik dostum, bugün Mini Kent'te konuşacaklarımız bu kadardı. Nuri ablan seni çok ama çok seviyor. Seninle yine aynı saatte buluşmak üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.
Ya sasme.
An nasıl Zi?
Parakalo, Ohi, Adoya, Kalimera, Fitina, Atina.
Aa, şimdi anladım. Pavlus'un Yunanistan durağı sebebiyle Yunanca kelimeler sayıyorsun ha?
Yunanistan durağı. Hmm. Bir sonraki istasyon Selanik. Pamfilya, Bitinya bölgesine aktarma yapacak öğrencilerimiz bu durakta inebilirler.
<laughs> Şakasını yaptığına göre iyice öğrenmişsin bu yolculukları Zi. Bir konu hakkında tatlıca espri yapabiliyorsan o konuyu iyi biliyorsun demektir.
Grekçem nasıl ama?
<laughs> Yani bak, bir şeyi tam doğru bilmiyor olabilirsin.
Ah, ben mümkün değil. Nedir o?
Grekçe dedin. Aslında Grekçe Türkçemizde daha çok eski Yunancayı, antik Grekçeyi tarif eden bir kavram. Yunanca ise az önce kelimelerini saydığım bir dil.
Tamam, anladım. Hiç karışmaz artık birbirine.
Olur mu? Bir üçüncü daha var.
Hayda, debriyaj gibi ya. Olmaz, üçüncüyle kafam karışır.
Yok yok yok, asla karışmaz kardeşim. Bir de Rumca var.
Hı.
Rumca da kökünü Yunan dilinden alan ve esasen Türkiye'de yaşayan Rum vatandaşların konuştuğu bir dil.
Ben böyle konuşsam anlamazlar mı şimdi?
Yani neredeyse benzer, yakın ya da aynı birçok kelime var. Elbette ki anlaşılır. Ama bu kelimelerle iki bin yıl önce Atina'da pek sevimli görünmezdin. Antik Yunanca ile Antik Grekçe ile günümüz dili bir hayli farklı.
Asıl konumuzdan önce güzel bir giriş oldu. O zaman Yunanistan'dan devam edelim.
Peki Nerede kameram? Evet. Elçi Pavlus Yunanistan'da üç ay kaldı. Hmm. Amacı gemiyle buradan Suriye'ye geçmekti. Fakat tam bu sırada Yahudilerin kendisine bir tuzak kurduğunu öğrendi. Bu nedenle yolculuğuna Makedonya üzerinden devam etme kararı aldı.
Ve molam doydete ovde, izvinite, blagodaram, gospodin, priyatno.
Aa, aa, hayda. E şimdi de Makedonca kelimeler sıralıyorsun.
Süper sökmüşüm hemen değil mi?
Sevgili kardeşim Zi, ezberden karışık kelimeler saçmış olmak o dili öğrenmek değildir.
Huh.
Bir dili öğrenmek güzel bir şey. Ama her değerli şeyde olduğu gibi yaşamına alman ve ona vaktini ayırıp bol bol çalışman gerekir.
Oh doğru. Yoksa putperestler gibi pıtır pıtır tekrarlama, papağanlama olur değil mi?
E tabii ki. Aa, aa, ne, ne yapıyorsun sen?
Ah bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kimi arıyorsun?
Tele, telefon, telefon. Oh sevgili dostum Papaganos, ne haber? Ben de iyiyim. İyiyim. E iyiyim dedim ya. Hah, az önce pıtır pıtır tekrarlama deyip papağanlama diye bir terim uydurarak seni biraz rencide etmiş olabilirim. Özür dilemek istedim. Ya sanki arkandan konuşmak gibi oldu. Az önce diyorum. Ya, ya tamam aynı şeyi söyleme sürekli, anladım. Öf ya, sonra ararım seni, tamam tamam.
<laughs> Z, e, bittiyse devam edelim mi Z?
Ödelim mi?
Evet. Neredeydi kameram? Evet. Tuzak sebebiyle Makedonya üzerinden gitmeye karar verilmişti. Elçi Paulus ve beraberindekiler Troas'a gitmek üzere önce Filipi'ye gittiler. Buradan gemiye binerek beş günlük bir gemi yolculuğundan sonra Troas'a vardılar. Troas'ta bir hafta boyunca kaldılar.
Ne beklediğimi biliyorsun.
<laughs> Evet, genç kardeşlerimiz bu yerleri şimdi çok daha iyi öğrenecekler. Makedonya, Avrupa'nın güney kısımlarında yer alan Balkanlar bölgesinin bir ülkesi. Yunanistan ile komşu. Başkenti Üsküp.
Hah.
Sınırları içerisinde çok meşhur Ohri Gölü bulunuyor.
Peki ya Troas?
Troas ise günümüzde Ezine'de bulunan antik bir kent. Tam ismi Alexandria Troas. Filipi ise Doğu Makedonya'nın Edonis adlı bölgesinde yer alan bir antik kenti. Günümüzde kurabiyesiyle çok meşhur olan Kavala'ya yakındır. Ege Denizi'nin kıyı bölgesinde yer alır.
O zaman bilmece geliyor.
Ha, bilmece?
Evet. Filipi'yi geçtim, Kavala'ya vardım, kurabiyeleri yükledim. Beş gün boyunca gemide yedim, yedim, yedim. Ege'de yüzdüm, yüzdüm, yüzdüm. Bozcaada'yı geçtim, güneye indim, Troas'a geldim. Ben kimim?
<laughs> Bu sensin Zi.
Ah, evet. Biraz basit bir bilmece oldu tabii. Sen devam et lütfen.
<laughs> Peki.
Pavlus, Troas'ta geceler boyunca uzun uzun konuşmalar yaptı. Silas, Luka ve diğer öğrenciler Pavlus'un yönlendirmesiyle Asos'a gittiler. Pavlus da karayoluyla ilerleyip onlarla buluştu.
Hmm.
Tekrar denize açılarak Midilli, Sakız Adası, Sisam'dan geçerek Miletos'a vardılar. Elçi Pavlus, Efesos'ta bulunan öğrencilerine haber saldı ve onlara uzun bir veda konuşması yaptı.
Hı.
Uzun konuşmasını Rab İsa Mesih'in bir sözüyle sonlandırdı.
Hı.
Vermek, almaktan daha üstün mutluluktur. Öğrencileri Pavlus'a sarıldılar ve ona minnettarlıklarını bildirdiler. Pavlus'un ayrılacağı gemiye kadar ona eşlik ettiler. Pavlus'u bir daha görmeyeceklerdi.
Hı.
Aa, Zi, Zi.
Çok duygulandım ben. Bu sebeple bu kadar çok yeri de iyice unuttum. Yer isimlerini tekrar sayar mısın?
<laughs> Peki, çok yer var aslında, haklısın. Sayıyorum. Asos, Midilli, Sakız Adası, Sisam ve Miletos.
Güzel. Bu yerleri sonraki bölümde konuşalım, olur mu? Her bölüm ekran başında ağlamak istemiyorum. Ağlak koyun olmak istemiyorum.
Ya rica ederim Zi, duygusal kardeşim benim. Ben yer isimlerini kameraya doğru tekrar sayayım da sonraki bölüme kadar kardeşlerimiz buraları araştırsınlar, olur mu?
Olur olur, bir şey sorma bana artık. Görmüyor musun? Çok duygusallaştım ama ya.
Ha, tamam tamam. <laughs> Evet, nerede kameram? Genç kardeşler, araştırmanız için yer isimlerini bir daha sayıyorum. Asos, Midilli, Sakız Adası, Sisam ve Miletos. Size iyi araştırmalar şimdiden. Görüşürüz.
Bitti mi bölüm? Çıktık mı yayından?
Bitti bitti. Ağlama.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel. Gel, gel, gel.